Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash of Clans oynuyoruz yine. Yine ben bu sefer sıfırdan başladım. Size video çekecektim. Unuttum. Kayıttayım sandım. Ben de devam ettim. Ama bir baktım video çekilmemiş. Ben de bugün size yani daha temin çektiğim videonun arkasından bu videoyu göndermeye karar. Sıfırdan bir hesap açtım sizin için. Şimdi hemen bir savaş yapalım. Eh. Oo, bu yer çok iyi. Böyle şuradan alırız lan. Buraya bunları salak. Bunları buraya salak. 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 Şöyle toplasın. Belediye binasını kaçıncı seviye yaptık ki? Neyse. Üçüncü seviye olmuştur ya. Şimdi arkadaşlar. Hadi be ya, sen ne yaparsın? Hı, savaş bitti. Çok bir şey kazanamadık zaten, neyse. Şimdi arkadaşlar hemen belediye binasını yükseltmek için ne istiyormuş? Bunları yapmamızı istiyor. Tamam. İlk başta bunu nereye koysam? Şey şu üste koyalım. Hop. Şimdi yanına bunu koysam. Doğru, param yok. Tuzaklara girelim. Böyle bunu. Bunu da böyle koydum. Böyle bunlardan da ekleyebiliriz artık. Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. Hemen.
Neyse. Bunu da yükseltelim arkadaşlar. Şimdi bunu da alacağız. Böyle bunu. Bunu da böyle. Bunu da. Neyse arkadaşlar şöyle girelim gene. Evet, bu da oldu. Neyse şu şunu bir tık yukarı. Yani böyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunu yükseltmek için on dokuz bin var bende. Evet. Şimdi bir maç alanı daha bulalım. Da dur savaşı biter. Buradan oynayalım işte. Bu adam da yo. Şimdi arkadaşlar bunu da aldık. Şöyle buradan toplayalım, ne toplayacaksak neyse. Seviye atlamışız. Bakalım bakalım hangi bir şeyler daha az. on yıldız kazandı. on yıldız yani.
Neyse arkadaşlar, şimdi böyle buna ne katılalım. Böyle basit maçlar işte be ya. Şimdi arkadaşlar bunu da aldığımız gibi onun şeyleri kalacak. Bende. Bunu da aldık, savaş bitirmeyeceğim. seksen beş bile yazmıyor. Hep seksen dört, hep seksen dört. yüz olduk, tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki komp şeyimiz olduğu için karakterleri böyle bakalım, uğur yeterli kıştı. Şimdi bunu yükselteceğiz. Tamamdır, kışlı yükseldi. O zaman şu an orada olması lazım. Bu maç da basit arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar iki tane ödül gelmiş. Bunu alalım. Öbür ödül de burada. Şimdi arkadaşlar bizim iksir depolama alanı hiç gerekmiyor neredeyse. Altın alanımızı şu, şunu yükseltmek için bunu da yükseltmemiz lazım. Bizden arkadaşlar bunu böyle buradan yükseltsem de yükselmiyor çünkü param yetmiyor. Şimdi bize kışlarını şuradan ön taşı alalım. Şimdi bize kışların büyümesi lazım. Kışlayı büyütmemiz için bir maç daha yapalım. Ya da eve dönün be ya. Eve döndüğünüzde tek hesaplaşmadan buradan buna girin.
Böyle. Buna kazandık arkadaşlar. Şimdi what the hell, Romeo? Kelle karpuzo. Kırk beş. O kırk beş. Bir tane verdim, iki tane çıksa. Çıkmadı. Nasıl nasıl? Yükseltmek için ne istiyor bundan? Bunun ikisini istiyor da. Hmm, bunu yapabilirim. Hmm. otuz dakika bekleyemem ki ki ki. On elması da veremem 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 veremem. Bunu da kazandık arkadaşlar. Şimdi şu şuradan bir şey gelmiş, bunu aldık. Ah be, lokmaya çok az kalmıştı, neyse. Şimdi arkadaşlar buradan dolan bunu bir geri yapalım. Bunu bir aşağı, bunu da. Tamamdır. Şimdi bunu böyle, bunu da. Hmm. Şimdi arkadaşlar böyle bunu yükselteceğiz. Şimdi maçlara girelim. Eşleşme arayacağız. İleri. Of, güzel bir yer. İleri. İleri. Bak bu adam güzel.
Şimdi ben bunu alırım. Alırız. Alırız ya, alırız, alırız, alırız. Tung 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 sahur velele. Ani dinini tiana. Vavazati fonitia. Eee, neyse arkadaşlar. Şimdi bundan şimdi bir gidi. Şimdi arkadaşlar bunu koymamız lazım. Hadi. doksan hemen be ya. Bir dakika, bir dakika anlamam ben. Üf, şu ödül falan gelmiş. Of. Çok iyi gidiyoruz. Daha hiç para falan. Ay daha hiç elmas falan harcamadık arkadaşlar. Böyle küçük harcanacak bir şeyler harcayayım. Yarılmış kütük falan yok mu ya? Neyse bu ikisini alırım. Aha seviye atladık. Neyse şimdi arkadaşlar ben bunu asarken diyecektim. Neyse. Eee, şimdi şu taşı alsak bir şey olmaz diyecektim. Para gitti ya. Şöyle toplayalım. Eee, po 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 po.
Şu şunu da yükselteceğiz. Ne ya da po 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 zane ya da ya za. Bu oldu şimdi bunu. Bunu onarmak için çok para istiyormuş ya. Bunu alabilir miyiz? Alırım. Hmm, nerede gitsin be. Bakalım bakalım kaç taş çıkacak. Bundan çıkmadı hiç. Aa, bu da doldu. Üçüncü seviye yapacağım. Dördüncü seviye nasıl bir şey böyle? Duvarların seviyesini yükseltmem lazım. Birazdan yükseltiriz. Şöyle <laughs> diyecektim de doğru belediye binası. Bana para lazım, bana para lazım, bana para lazım. Ödüllerden alalım bunu. İnşaatçı lokmasını aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü seviyeyi yükseltelim. Sonra arkadaşlar bunu yükselteceğim zaten. O yükselsin. Ben de küçük bir maç yapalım. Bunu alırız ya. Bu basit.
Tung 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 sauna sa a a a toni tensa wani ya ta tini ya sa a a mini ya te ya sa u u ti ne ta ni ne sa bo ti ni ya ke di ti te sa o o o ni ya ti te so i o ne karado o o o bi ne te te sa o o o bi ne te te sa ne to te se sa. Şimdi arkadaşlar belediye binasını dördüncü seviyeye yapınca bu video biter. Yükselteceğim, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bugün size birkaç tane bir şey öğretecektim, onu unuttum. Şimdi hemen öğretelim. Bu oyunda amacımız belediye binasını ve kendi duvarlarımızı ve güvenliğimizi yükseltmek. Bu oyunda arkadaşlarımızı geçirmemiz lazım. Şimdi burada sizin max böyle yazıyorsa, siz de ne yapacağınızı bilmiyorsanız iksir deposunu ya da burada yazıyorsa böyle daha da yükseltmeyi bilmiyorsanız iksir deposu ya da altın deposunu yükselterek yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle hemen bunu da yapalım, yükseltelim. Sonra arkadaşlar işte sonra arkadaşlar elmaslarınızı hiç harcamayarak böyle işçilerinizi ya da korumanızı arttırmanız için dükkanda böyle şeyler var. Mesela buradan market açılacak. altıncı seviye belediye binasında tüccar açılacak. Oradan neredeyse çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Onları bilin. Telefondan oynuyordum ben bunu. Çok iyi hesabım var benim. Çok iyi değil de biraz iyi. Böyle on sekiz on dokuz seviyede falan arkadaşlar. Şimdi buradan hemen bunu kullanmak. Lokmasını yesinler, daha hızlı olsunlar. Şimdi arkadaşlar bir de size bir ipucu vereceğim. Eğer altın deponuzu en yüksek seviyeye çıkardıysanız ve altınlarınız hızlıca dolmuyorsa, maçı yapmak zorunda kalıyorsanız hep altın madenini de yükseltmeniz gerekir arkadaşlar. Altın madenini de en yüksek seviye yaptığınızda zaten hızlıca para kasabilirsiniz. Hiç savaşmanıza gerek kalmaz. Ama benim tavsiyem size altın deponuzu çok fazla, yani on ikinci seviye, on üçüncü seviye falan yapmayın. on ya da dokuzda dursun diyorum. Şimdi belediye binasını yükseltelim. Bu videoda burada biter arkadaşlar. Yarın Clash of Clans'ta bir video çekeceğim.
Ve Brawl Stars'ta da bir video çekeceğim. İkisini de yarına bekleyin. Şu an dördüncü seviye oluyor. Bunu almam lazım benim. <laughs> Altıncı seviye kışla yapacağım. Şimdi kışlayı da yükseltiriz sonra birazdan. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'ta bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu videoya tam on like gelirse bu oyunda bu oyunda herkese elmas bağışı yapmayacağım tabii ki de. Size daha iyi ve daha büyük taktikler vereceğim. Bilmediğiniz bir sürü şey var bu oyunda arkadaşlar. Ve görüşürüz.